Merhaba arkadaşlar. Yalı Çapkını'nın yıldız oyuncuları Afra Saraçoğlu ve Mert Ramazan Demir geçtiğimiz günlerde, hatta bir iki gün önce tatile çıktılar. Ee, ve görüntüleri bu şekilde yayınlandı. Şimdi sizlere konuya ilişkin ayrıntıları hemen aktaracağım. Ayrılıp ayrılmadı konusunda da yine önemli bilgiler vereceğim. Abone olmayı unutmayınız. Aboneler özel videolar gelecek ve bu videoya en az yüz beğeni bekliyoruz. Afra Saraçoğlu ve Mert Ramazan Demir ayrılmasın diyorsanız hadi hemen videomuza geçelim. Afra Saraçoğlu ve Mert Ramazan Demir birkaç gün önce bu ikili tatile gittiler arkadaşlar. Muhtemelen e, şehir yani şehir dışına gittiler diye tahmin ediyoruz ama yurt dışına gittiklerini zannetmiyoruz. Bu ikili bir tatile gitti. Ee, bu ikili birkaç gün tatil yaptılar. Bir kafalarını dinlediler. Ardından da havaalanında bu şekilde görüntülendi Mert Ramazan Demir ve Afra Saraçoğlu ikilisi. Ee, Mert Ramazan Demir kendini biraz saklamaya çalıştı. Çok e, belli etmemeye çalıştı ama Afra Saraçoğlu e, pek kendini gizlemedi. E, sadece gözlük takarak Afra Saraçoğlu ilerledi. Yine araçlarına binerken de bu şekilde görüntülendi Mert Ramazan Demir ve Afra Saraçoğlu ikilisi. Şimdi bu görüntülere baktığımızda bu ikilinin ayrılmadığını çok rahatlıkla görebiliriz. Bu arada Altın Kelebek ödüllerinde de yine e, en iyi çiftlerden biri seçilmedi. Yani bu senenin en iyi çifti olarak seçilmedi Seyran ve Ferit ikilisi. Baktığımızda bence seçilmeliydi. Çünkü genel olarak yine e, bu sene birçok e, ciddi anlamda reytinge imza attı bu ikili ama e, seçilmedi. En iyi ikililerden biri olduğunu ben e, kendim düşünüyorum şahsen ama sizler Altın Kelebek ödülleri konusunda ne düşünüyorsunuz? Sizce bu ikili en iyi çift ödülünü kazanmalı mıydı? Lütfen yorumlara yazınız. Ama e, herhangi bir ödül kazanılamadı bu akşam e, Yalı Çapkını'na dair. Onu da söyleyeyim Altın Kelebek'le alakalı. Yeni gelişmeler aktaracağım sizlere. Tabii ki güzel gelişmeler yaşanmaya devam ediyor. Bu ikili ayrılmadı. Ee, özel hayatlarıyla sadece çok e, dışarı vermiyorlar özel hayatlarını. Gizlemeye çalışıyorlar ki gayet de haklılar. Ee, sizleri de çok seviyoruz. Yeni bilgiler vermeye devam edeceğiz. Yeni gelişmeleri de aktaracağız. Sağlıcakla kalın. Diğer videolarımızda görüşmek üzere.